Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Car deler. Bugün bir araba satıcısı olacağız. Artık galeri adın. Yarak sever galeri. Ama büyük yazmamız lazım. Ama büyük yazmamız lazım. Sil. Yarak. Yarak yalnız. Yarak. Sever galeri. Ne bu? Galeri mi? Tamam. Neyse, birazcık edepli olalım arkadaşlar. Çocuklar da izler bunu. İsim olalım. Lan. Bir yana geç. Arkadaşlar, yani zekamız bu kadar yani. Gerizekalı değiliz. Akıllıyız. Açılsın, geliyoruz. Dur lan. Bir dakika. Şey nerede? Şu şurada dursun arkadaşlar. Zaten açılacak. Şimdi bakayım, duralım. Şunu bir kapatayım. Ön klasörünü de bu kapatayım. Şuna gireyim. Nasıl açılıyor lan bu kapı? Aa. Mesajı bas. Şunu bir alt sekmeye al. Ayarlar, oynanış var mı? Yok. Hadi biz. Ha, E tuşuymuş. Evet arkadaşlar. Tabii ki de enayi değiliz. İlk önce galeriye gitmeyeceğiz. İnşallah sesim geliyordur. Geliyormuş. Açık hoparlör. Hurdacıya gideceğiz. Hurdacı, hurdacı. Bize bir araba bağlı. Amına kodum diyeceğiz. Bakayım.
Ben bunu otuz bine alırım. Yarar kalırsın. Yetersiz mi para? Ha otuz binmiş, bize yirmi bin. Amına koyayım ben seni. Evet arkadaşlar, böyle de edepsiz biriyiz. Şimdi turuncu araba simgesine gidelim. Koysana oğlum ya. Arkadaşlar motor falan satmak için mo <laughs> motorcu yeri almamız gerekiyor. Motorcu yeri almamız gerekiyor, ne amına kodum ya. Otomobil galerisi. Şey almamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, motor ne denir? Satma şeyi mi falan. Buna da bu şerefsizler bakıyor. Kötü. Bunlar kötü. Bunlar da kötü. Tam yirmi bine bir tane şundan alacağım. Nasıl ettem? Tam. on beş bin alınca tabii göt kaldık. Bunun fiyatını arkadaşlar. Arkadaşlar. yirmi bin yapacağız tabii ki arkadaşlar. Biz kazıkçı bir şerefsiziz. Direkt otomatik satın alımı da açayım arkadaşlar. Alınsın bu. Ya arkadaşlar nasıl dönüyormuş bu? Şöyle. Böyle. Bayağı arkadaşlar izlerken eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk günden hemen bir kumarımıza bir gidelim. Paramızı bir ikiye katlayalım. Böyle deyip katlayamam yok mu? Dur şeyi açacaklar. Çıkar şunu. Kapalı, aç şu galeri ha. Onlar orada git gel yapsın. Zaten galerimizin ilk günü. <laughs> İlk günden kumara gidiyoruz amına koyayım. Otur, oturması. Kart oyna. E, kart oynayacağız. Ha, E tuşuna mı basacağız? Ha. Şimdi abi yüz liralığa bir girelim. Aşağı. Kazandım mı? Kaybettim. Orospu çocuğu. Bence yu- yukarı gelir. Ne oldu? Koydum mu? Or bir tane daha yüksek atacak bence. Aynen. Bir, şimdi eşit gelir. Gelmedi. Kötü olduk. Niye ben yakın konuşuyorum? Arkadaşlar o değil de biz kaybedeceğiz gibi. Hadi hepsini yükseğe bastım. Göt olmak böyle bir şeydir arkadaşlar.
Abo. Of. Tamam arkadaşlar kalk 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 masadan masadan kalk ayrıl. Arkadaşlar yoksa götümüzden sikecek bunlar bizi. Bu arada motorcu şeye kaç T L'ymiş? Motorcu liderim. yirmi bin lira mı yar... Videodayım, sen dua et. Videoda şu ananı sikmeye bizzat geleceğim ben. Arkadaşlar yirmi bin ben buna vereceğim, götümü veririm daha iyi ya. Niye götümü veriyorum onu da anlamadım da. Evet arkadaşlar arabamız orada satılıyor. Aracımız satılıyor. Aracımız satılıyor. Aracımız satılıyor. Yok arkadaşlar. Amına kodum niye bakıyorsun, alsana. Piç tipe giriyor ya. Kel seni. Evet arkadaşlar arabamızın şekline bakın. Daha yeni içinde sigara içilmedi. Birazcık fiyatını düzenleyelim bu arada. Birazcık fiyatını düşürelim arkadaşlar. Çok pahalı oldu. on sekiz bin yeter. on sekiz. Yarı fi- ya bir siktir git, yarı fiyatını düşüreni siksinler. dokuz bine bu araba mı satılır? on iki buçuğa aldık. Ablacım altı tane çocuğum var, eve ekmek götüremiyorum. Eve ekmek götüremeyen amına koyayım, böyle bir yerde ne işim var? Tamam tamam. Puşluk yapmayalım, şunu on yedi bin dokuz yüz, on yedi bin beş yüz doksan dokuza satalım. Hadi. Gel vatandaş gel. beş lira on lira on lira beş lira on lira beş lira on lira. Bir alana bir araba alanı, ikincisi iki kat fiyatına. Hadi alabilirsiniz. Alın da bir götünüze bir sokalım. Bu da arkadaşlar şu otomatik alma kapatayım mı? Kapatayım bence ya. Şimdi biz tam para basarken alır mı alır. Amına koydum. Bekliyoruz. Bekleyemiyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar bir tane aslan. Bir tane aslan ablam geldi, bu arabayı al be ablam. Çocuklar evde ekmek bekliyor. Amına koyayım ben senin ya. Aç lan kapıyı piç. Kapat. Hadi gidip yatalım ya. Para yok. Çocuklar aç. Açız arkadaşlar. Oyunda açlık yok, çaktırmayın.
Nasıl bir şey ya? Hadi uyu uyu kalk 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 kalk. Ha. Adamı öyle kaldırırlar yar. Öyle kaldırırlar adamı. Koş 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 koş. Açık bıraktın mı? Açık mı? Açık değilse götünü sikeyim. Aman kodum. Açık dursun dedik ya. Çalınırsa çalınsın amına koyduğumun arabası. Tamam. Açtık. Amına kodum niye kapatıyorsun? Dur bakayım kapıdan dolayı kapanıyor mu? Tamam kapanmıyor. Bu eşek ne? Ha ha. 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 Neymiş bu? Senin için web sitesi yapabilirim. Böyle daha fazla müşteri dükkana gelir. beş yıl ver. Bastırdı dört yıl buna koyayım. O kaç yaşındaymış bu adam? Yaş vermiş mi? beş, on dokuz, on dokuz, beş, yirmi, yirmi dört, yirmi dört, altı, on, otuz iki. En az altmış iki yaşında olman lazım. O doğru değil mi arkadaşlar? En az altmış iki yaşında olması lazım. Ha, B'ye basacağız tabii. Gel vatandaş gel. Gelin. Abicim çocuklar evde aç. altmış altı tane çocuğum. Abicim. altmış altı tane çocuğum var evde. Bekliyorlar abicim. Kıt kanaat hepimiz şu arabaya bakıyoruz. Daha iyi ara-, bir araba alabilmek için abi. Aslan abim alırsın. Alırsın. Ya fiyat mı fazla geliyor amına koyayım? Kaça satılabiliyor ki? Biz bunu kaça aldık? Biz bunu on iki lira aldık galiba. Aynen aynen. beş bin buraya harcadık biz. Amına koyayım bayağı kaza satıyormuşuz biz. Amına koyayım. Ablacım altmış altı tane çocuğum var. Ablacım ben senin... Ablacım hadi siktir git. Demek ki çok pahalı olunca mikrofonu götüme sokunca Otomobil galerisi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş paramızı biriktiriyoruz. İkinci yerimizi daha almayacağım. Hadi be, hızlı ol adamım. Evet, hemen yapıp geliyoruz.
Tabii ki iki saat şuradan ayarlamam lazım benim. Evet, ikinci arabamız satışa girdi. Gel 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 gel, son arabamız, bugünün son satıcı, bugünün son satıcı, gelmeyin gelmeyin orospu çocuğu, gelmeyin orospu çocuğu. beş lira on lira on lira beş lira. Bir araba alana ikincisi bedava değil, iki katı fiyatıyla ablam. Buyur bak, tam senlik arabalarımız var. Hadi ablalarım. Bak tam sizlik. Geçip almadım demeyin. Geçişi sikerim ben. İçimden geçti pis. Peleş işimden geçti piliş. Bu abimde tam alacak göt var. Hadi be abim. Hadi be ablam. on beş bin lira bir şey abi ya, sana koymaz. Sana hiç koymaz abi. Abi sen de gel. Belki bu pijmi almaz. Abi altmış altı tane çocuğum var. Zararına satıyorum. yirmi bin aldım abi. Almazsan belanı sikerim seni. Yat lan, geç lan arkaya. Kapatamadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi abicim ablacım. Bir alana ikincisi iki katı fiyatıyla. Evet, böyle bir kampanyamız var. Götünüze sokacağız. Gel ablacım abicim. Abicim gel gel gel. Bak. Yeni araba almak için sizi bekliyorduk. Hadi siktirin gidin şimdi amına koduklar. Şimdi arkadaşlar on yedi buçuğa şunu alıyoruz. yirmi bine koyuyoruz. Tamam. Ve videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Destek için bağla, videonun bağlantısı kopyalayıp yoruma yapıştırırsanız destek vermiş olursanız kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oh. Niye deli deli hareketler yapıyorum ben amına koyayım ya.